Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve ehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya hayren nasirin. واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Yüce dergahında sana yöneldik. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda sana yöneldik. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Amin. Server-i Enbiya Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Ya İlahel Alemine ve ya hayren nasirin. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna bizleri mümin olarak getirdiğin için sana sonsuz teşekkür ediyoruz. Ne olur şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Amin. Buralara tekrar tekrar gelebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bizler veda etmiyoruz. Sadece müsaade istiyoruz. Yeniden görüşmek üzere müsaade istiyoruz. Ayaklarımızı buradan kesme ya Rabbi. Amin. Medine'ni sevdik ya Rab. Mekke'ni sevdik ya Rab. Ne olur onların da bize şahitlik etmesini, bize şefaat etmesini nasip eyle ya Rab. Amin. Ne olur Allah'ım bizleri burada kazanmış olduğumuz şeylerle huzuruna gelebilenlerden eyle ya Rabbi. Kazandıklarımızı geri döndüğümüzde hemen harcamaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, bizler buraya gelirken bizlere emanet edilen binlerce selamlar var. Hepsini de getirdik ya Resulallah. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Bütün selamları sana teslim ettik ya Resulallah. Kabul buyur ya Rab, kabul buyursun ya Rab. Ne olur Allah'ım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünyadayken ziyaret etmeyi bizlere nasip eyledin. Ahirette de cennet ve cemalullah'ında bizleri beraber eyle ya Rabbi. Amin. Bizlere emanet edilen yirmi bir adet hatmi şerif, binlerce İhlas-ı Şerif, binlerce Fetih sureleri, binlerce kelime-i tevhidler, binlerce salavat-ı şerifeler, binlerce salat-ı tünciler ve daha nice tesbihler var ya Rab. Hepsi sence malum. Konya'dan ve Adana'dan bizleri takip eden, bilen, seven, destekleyen bütün kardeşlerimizden emanet edilen bütün emanetlerle huzuruna geldik ya Rab. Cümlesini maal kusurlarıyla beraber dergâh